Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber <clears throat> bugün sizlerle beraber Roblox'ta nasıl iki saç takılır onu size göstereceğim. Bakın arkadaşlar, mesela örnek ben bir tane karakter yaptım. İsteyenler cidden bakabilir. İsmim Elif Pony arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bakın iki saç taktım. Durun bir saniye, yüklensin. Bakın yüklensin. Giriyor. Bakın arkadaşlar, avatarımıza girdik. Bakın iki saç taktım. 4 saç taktım. 2 saç değil aslında. Size göstereyim arkadaşlar. Yani anlayın nasıl takılıyor. Şimdi arkadaşlar mesela bakın Hair'e giriyoruz. Hair'da gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 saç takılı. Ama arkadaşlar şu ikisini şu an göstermiyordu ama 4 saç takılı arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun arkasında bir tane şey var bakın. Kurdele. Kurdele gibi bir şey var. O var demek ki takılmış. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl diyeceksin? Nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar ilk başta. Sonra arkadaşlar Kiwi Browser yazıyorsunuz bakın. Benim gibi Kiwi Browser. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kiwi Browser'ı tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar bu Kiwi Browser'ı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bu yükleniyor yani. Böyle bekliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 39, 62, 86. Ondan sonra arkadaşlar son olarak yükleniyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Son olarak yüklendikten sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? 99 ve yüklendi arkadaşlar. Şimdi burada bekliyoruz. Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın yüklensin arkadaşlar. Bakın aça basıyoruz. Bakın şurada. Bakın şurada. Gösteriyorum. Aça basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ilk öncelikle Kiwi Browser'a hoş geldiniz diyor. Buradan alttan devam ete basıyorsunuz. Tabi böyle diyecek size. Arkadaşlar şimdi arama yapın yerine bakın. Yukarıda arama yapın yeri var. Bakın size göstereyim. Bakın şurada. Bakın hepsinin üstünde. Sonra arkadaşlar oraya tıklıyorsunuz. Chrome Web Mağazası yazıyorsunuz arkadaşlar.
Mağazası.
Ve arkadaşlar bakın şurada ilk çıkana tıklıyorsunuz.
Evet, ilk çıkan.
Yani bu çıkmalı. Yani bunu kesinlikle başka bir şeye basmayın. Sadece buna basın.
Evet.
Sonra arkadaşlar burada uygulama açılıyor gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar şimdi açıldı arkadaşlar. Şimdi buradan size yaklaştırıp göstereceğim. Bakın burada mağazada arama yapın diyor. Şurada Chrome Web mağazasının bir üstünde burada uzantılar falan var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve buraya BTR Roblox B T Roblox. Neyse arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Gördüğünüz gibi bu çıkıyor.
Çıkıyor işte.
Bu ilk baştakini Evet, sadece bu çıkmalı arkadaşlar.
Ama bu sadece.
Bunu yapıyorsunuz. Sadece bu olmalı. Farklı bir şey olmamalı arkadaşlar. Şimdi buna basıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buna. Bastık arkadaşlar. Şu an giriyor. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar bakın buraya açtı bize. Arkadaşlar şu an şimdi arkadaşlar şurada yanda bakın her şey bakın. Şu Making Roblox Better diyor. Onun böyle yanına gidiyoruz. Bakın burada. Chrome'a ekle. Bunu basıyoruz arkadaşlar. Basıyorsunuz. Denetleniyor diyecek. Ve buna tamam diyeceksiniz arkadaşlar. Hayır demeyeceksiniz. İptal demeyeceksiniz. Bekliyoruz arkadaşlar.
Yükleniyor zaten.
Chrome'a eklendi. Chrome'dan kaldırır. Evet arkadaşlar, o Chrome'a ekleye bastıktan sonra gördüğünüz gibi yaptık ve bir dahaki Kiwi Browser'a gidiyoruz. Bu sefer sadece Roblox yazıyoruz arkadaşlar.
Yani Roblox'un resmi sayfası.
Roblox'un sitesine yani. Roblox'ta gördüğünüz gibi lan Roblox nerede? What?
Yanlış yazmış.
Aa.
Ha burada. Kanka burada.
<laughs> Kanka dur.
Şurada.
Bu. Değil mi?
Evet aynen.
Şuna basarsak ne oluyor ki? Yok yok arkadaşlar, bu farklı şeyler. Bu farklı. İnşallah budur ya da ben yanlış anlamıyormuşumdur. Şu kanka değil mi?
Kanka ne yaptın?
Hayır, bu değil. Bu. Heh, bu arkadaşlar gördüğünüz gibi buna tıklıyorsunuz. What? Arkadaşlar <laughs> telefon kafayı yedi.
Kafayı yedi.
Bunun için özür dilerim arkadaşlar. Buraya Roblox.
Ya da şöyle www.roblox.com.
Aha arkadaşlar bakın Çıktı arkadaşlar.
Ha bak çıktı.
Buna tıklıyorsunuz.
Www.
Gördüğünüz gibi inşallah bu sefer de kafayı yemez. Arkadaşlar oralara tıklamayın kesinlikle. Yanlış siteler. Heh. Arkadaşlar buradan continue değil. Buradan continue in browser'a tıklayacaksınız. Bakın şurada. Tıklıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi giriyor şu an. Bakın burada hesabınızın şifresini ve isminizi girmeniz lazım. Tabii arkadaşlar bu kendi sitesi olduğu için korkmayın hesabınızı girmekten. Çalmıyor, ben denedim. Ve arkadaşlar buraya giriyorsunuz.
Ben girip geliyorum. Arkadaşlar isterseniz burayı açıyor arkadaşlar size. İsterseniz buradan şifreyi kaydedebilirsiniz. Her girdiğinizde eğer hesaptan çıkarsanız buradan şifreyi kaydedebilirsiniz.
Sonra continue browser.
O yüzden continue in browser diyoruz arkadaşlar, gene aynı yere continue. Ve arkadaşlar şuradaki üst noktaya basıyorsunuz arkadaşlar. İki nokta, ay üç nokta. Sonra arkadaşlar burada masaüstü sitesi var. Birazcık aşağı indiniz. Masaüstü sitesi var. Bu siteye tıklıyorsunuz. Yani bunu açıyorsunuz. Bakın buradan burası mavi olmalı arkadaşlar. Bakın şurası. Burası mavi olmalı. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada avatar var. Bakın şurada profilimin üstünde. Avatara tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar şimdi arkadaşlar mesela size göstereceğim. Bakın buradan avatarınızı açıyor. Arkadaşlar eğer saçlarınız buradan öne çıkmıyorsa gidin Roblox'ta. Roblox'ta bir tane saçı takın. Sonra Roblox'u arkadan silip Roblox'tan çıkın. Sonra geri girdiğinizde öne çıkıyor zaten arkadaşlar. Ve bakın mesela burada iki maske de takabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela arkadaşlar buradan hepsini bir çıkartayım. Durun arkadaşlar çıkartılsın. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi çıkarılıyor. Evet arkadaşlar mesela atıyorum ki çıkardık. Şu an bakın arkadaşlar çıkardık şu an. Bakın saçımız sadece bir tane var. Gördüğünüz gibi bir tane saçımız var. Arkadaşlar şu maske, buna yanlış anlamayın, bu maskeden arkadaşlar. Yanlış anlamayın o yüzden. Arkadaşlar şimdi bakın gördüğünüz gibi sadece bir saçımız var. Ve şimdi istediğiniz bir tanesine tıklıyorsunuz. İki tane arkadaşlar takacaksınız mesela atıyorum ki. O zaman bir tanesine tıklıyorsunuz, ikincisine yani. Ve arkadaşlar bakın takıldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve buradan en maksimum 7'ye kadar gidiyor diye biliyorum ama yanlış biliyorsam özür dilerim. Buradan takıyorsunuz arkadaşlar, bakın istediğiniz kadar 7'ye kadar yani sanırım yani. Ben yanlış biliyor da olabilirim. Böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan hemen şunu atıyorsunuz. Bakın buradan maskeyi de alabilirsiniz. Maske de ikili takılıyor ya da üçlü müydü hatırlamıyorum. Ama maske de takılıyor. Maske normalde bir tane takılabiliyor ama telefondan arkadaşlar bu. Gördüğünüz gibi sonucumuz. Arkadaşlar şimdi hemen buradan çıkalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan Kiwi Browser'dan çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Roblox'a giriyorsunuz. Gerçek hiçbir şekilde hiçbir yerden yazılmamış arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi geldik karakterimize. Şimdi arkadaşlar bu gördüğünüz gibi karakterimiz gerçekten böyle. Gördüğünüz gibi. Tabii ben bu karakteri kaydetmiştim. Yalan değil. İsteyenler deneyebilir. Ama arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi sonuç böyle. Böyle bir sürü saç taktım. Bence yani bu çok iyi bir hile, değil mi?
Bence de.
O yüzden yani ben mutluyum yani şu an. Robux alırsınız falan filan çok iyi. Arkadaşlar bu arada nasıl böyle öne çıkaracağım zannediyorsunuz? Bir tanesine tıklayın atıyorum ki. Sonra bakın bir tanesine tıklıyorsunuz. Mesela atıyorum ki rastgele bir tanesine tıkladınız. Sonra gidiyorsunuz. Roblox'tan çıkıyorsunuz. Arkadan siliyorsunuz tabii. Sonra giriyorsunuz Roblox'a bir daha. Ve bu sizin önünüze geliyor arkadaşlar. Önünüze geçiyor. Yani böyle kaybolursa eğer orada bulamazsanız ki bu browser'da, o zaman hiç telaşlanmayın. Böyle öne çıkarın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bye bye.